P E S'te e, yükselme olarak birinci bölüm çekiyoruz. Yani yükseleceğiz böyle bölüm bölüm. Ben size P E S videosu çekmeyi düşünüyordum. Ondan sonra şey oldu işte, P E S'imi, P E S'imde bir sıkıntı vardı. Ben de dedim ki işte neden girmiyor diye. Ondan sonra bir baktım ki şey olmuş, adı nedir? İşte gitmiş P E S. Ben de silip tekrar yükledim. Sonra böyle kadrolar böyle artık kaldı. Ne yapacağım bilmiyorum. Koyayım şuraya. Şimdilik şöyle kalsın. Ya maç yapacağım. Yoksa benim gerçekten efsanelerim vardı. Neymar'ım vardı. doksan kaleci kalite Coutinho'su vardı. Bir sürü şey vardı. İşte biz de böyle bölüm bölüm yükseleceğiz. Ben de ne video çekeceğimi bilmediğim için size video çekemiyorum. Kuzenimle konuşuyordum ben. Oyun oynuyorduk. Video çekemiyordum. İşte ne çekeceğim, benim de canım sıkılıyordu. Kuzenim nerede gitti? İşte gittiler, cevaplamıyorlar. Bir yere gitmişler işte ta, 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 misafirliğe. Ben de işte onun canım sıkılmasın diye şey yaptım. Hmm. P E S videosu çekeyim ben.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Neyse dostlarım, çok uzattım. Çok kötü bir atıştı. Bence bunu kimse duymamış, bilmemiş sayıyoruz, tamam mı? Ne kimse görmüş ne de duymuş. Bu kadar. Tamam mı? Ah be. Şuradan bir tane şut çekeceğim. Şöyle. Ah! Çok güzel gitmişti. Şöyle güzel. Tamam, biliyoruz ya, oynadık oyunu.
Abi yeter. Ve pas verebiliyor muyum? Verebiliyorum. Şöyle bir kafa diyecektim. Olmadı. Aldım. Aldım, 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 aldım. Hayır. Diğer oyuncuya da şey. Aldım. Oha. Adam bizi bildiğin pazara yolladı lan. Defans mefans yok. Oynayamıyorum bu karakterle. Bir tane. Bence güzeldi. Ben seviyorum. Bölüm bölüm gelişirsek biz çok iyi ilerleriz. Gerçekten bayağı da iyi bir seri olur. Hem size de video çıkmış olur. İşte adamlar kayıtta içimi rahatlatın. Hoş oluyor normalde de. Şu an videodayız. Kırmızı kart yemek istemiyorum. İlk maçımda bile kırmızı kart yedim ben bu. Uy, güzel aldım bu arada. Gol değil. Ne oldu beş dakika be. Baba and the pub. Pazara gittim, bir elma aldım. Ay. Sarı ya. Oradan atamaz. Biliyoruz, biliyoruz. Oradan kaleye sokması Allah ne verdiyse çok zor. Yani onun için senin bir Roberto Carlos gibi bir şey <laughs> olman lazım. Uy. Hocam. Karnıma vurdu ya. Tamam, ben de kayacağım. Bundan sonra en az en az haftada iki video bakın en az. Bu hafta sayılmasın. Uy. Kaleye Muslera'yı alacağım ben ya. Birazdan. Hadi atamam.
Kante, N'Golo, Kal Allah.
There will be one minute added.
Hayır. Tamam, görmedik, görmedik, görmedik. Biliyoruz, Allah Allah. Az girdi. Of of of. Hatırlıyorsun. Uzun ortam aslında uzun, bayağı uzun ama uzun aslında. Yani babaannem bir şey dedi ama bak geçen diye. Oy, çok kötüydü ya. Ya üf. O gol daha büyük bir ihtimalle goldü. Benim yüzümden ben vuramadım. Şimdi, ah, hemen topu verin. Aa, çok ta. Seviyorum ya öyle havadan oynamayı da. Kaymayı da şey. Çat. Yani dünyadaki en kötü şutları çektim. Ben böyle değildim bu oyunda. Ne oldu bana?
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Hı. O kapı çaldı arkadaşlar, bir dakika. Evet, devam edelim. <laughs> Kapı çaldı, ona baktım. Of. Kanka top. Ver pasını. Ver ona pasını. Ver. Şimdi ya topu Allah sofrada koşuyor.
Hoca Hoca hiçbir şey vermiyor ya. Bize gelse kırmızı kart, sarı kart. Vallahi billahi bak. Ben daha bir, bir, bundan önce maç, maç yapmıştım. Şey oldu. O maçta çocuğa dirsek attım diye kırmızı kart verdi. Ama karnıma tekme attı bana. Vermedi bir şey. Bu arada herkes yorumlara en çok futbolcu yazsın. Demesi ben daha çok versin. Ben böyle oynadım. Sizce bir de bu yılın Ballon d'Or'u kime sahip olacak? Kim alacak? Adayları belli oldu. Ronaldo Ronaldo da var ama Messi yok, Messi yok. Neymar yok. Benzema var, Salah var, Lewandowski var. Şey, Cristiano Ronaldo var. Bir de çok saçma isimler var. Onların orada bence Neymar Messi'nin olması çok saçma. Gerçekten çok saçma isimler var. Ronaldo, şu isimler ve hepsi yetmiş. FIFA'da yetmiş dörtlü bu. Hepsine baktım. Çoğu yetmiş dörtlü seksen yani.
Substitution on the field.
Ayağım kaşınıyor.
Number forty-one. Coming on the field is number eight, Morgan Sanson.
Bence bu yılın...
There will be one minute.
Bir dakika arkadaşlar. Evet, o maçı biz kazandık. Şimdi birkaç oyuncu alacağım.
I'm living with this hurt each and every day. I'm fine, feeling blue, nothing new, all is dark, but I still shine,
Evet, Avrupa.
still shine.
Galatasaray.
Got my mind
Evet, Fernando Muslera'yı alalım.
goes me high my time. Still shine.
İsterseniz bir tane de Goat alalım. Paramız yetiyor. Hatta kendisi yüz bin. Yani Muslera on iki bin. Ama bir Goat
I'ma move out my way.
İsmail
I just need some
Bir de bir Kerem Aktürkoğlu alalım. Bence. Ama Kerem Aktürkoğlu nerede? Nerede?
Nerede nerede buradasın Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'muzu da aldık. Hemen şuradan kadroyu alalım.
Never let you. Nothing's left if you say it's right. The dark isn't it, that just isn't light. That's why I gotta shine.
Bir bakalım Fenerbahçe'ye. Altay'da oyuncu. Altay'da Takas. Tamam. Adam nerede? Adam nerede? Buradan Fenerbahçe bana. Zile alalım.
Space, so move around.
Bence gayet iyi yapıyor. De bir stoper sağ bek sol bek bir şey alalım. Neyse arkadaşlar ya. Şimdi hemen videomuzu kapatalım. Seri A'dan alalım. Ee, Serie A Roma'dan alalım. Napoli'den. Serena Gol. Serena Gol. Ana Ribery burada la. Şunu aynen Ribery'i alalım ya. Bu adam iyi oynuyor, ben seviyorum. Liverpool'u da alalım aynen. Liverpool'dan da bir oyuncu alabiliyorsak bir bakalım. Salah malah düşünmeyin. Salah bir milyon, bir buçuk milyon arası. Bu yıl oldu öyle. Of of Avrupa. Premier Lig, Premier Lig, Premier Lig. Nerede lan? Bir dakika. Premier Lig nerede? Premier Lig nerede? Premier Lig burada değil miydi? Güney Amerika'da mı Premier Lig? Değil. Abi Avrupa'da olması lazım. Nedense burada yok. Tamam babaannem geliyorum. Arkadaşlar işte bunları aldım. Ben bakacağım. Neyse arkadaşlar hadi hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yoruma, yoruma da o sekiz futbolcu yazın. Ballon d'Or'u kim alacak sizce? Onu da yazın. Hadi görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.